Evet, biz de T R T Haber ekibi olarak Bahçeşehir'de mahsur kaldık. Zaman zaman biz vatandaşlardan aracımızı ilerletebilmek için yardım istiyoruz. Zaman zaman da biz yolda kalmış diğer vatandaşlara yardım ediyoruz.
Geri gel, geri gel, geri yap abi.
Saatlerimiz sıfır bir kırk beşi gösteriyor. İstanbul'daki beyaz esaret halen devam ediyor. Şu anda Bahçeşehir yolundayız. Buradaki trafikteki durumu görüyorsunuz. Araçların ne ileri gitmesi ne de geriye çıkması mümkün değil. Burada vatandaşlar kendi imkanlarıyla yolda kalmış araçlarını kurtarmaya çalışıyorlar. Yürüyen insanları da görüyorsunuz. İşte onlar da gece yarısını geçmiş bu saatte halen evlerine ulaşmak için çaba gösteriyorlar.
Bir kar küreme yok. Kar küreme olsa her şey tamam.
İstanbul'un birçok noktasında bu manzaralar hakim. Vatandaşlar kendi imkanlarıyla yolda kalmış araçlarını elde kürek kurtarmaya çalışıyorlar ve gece yarısını geçmiş bu saatte halen yollarda olan, mahsur durumda bulunan diğer İstanbullulardan araçlarını kurtarabilmek için yardım talebinde bulunuyorlar. Şu anda birçok kişi ilerlemekte zorluk çeken aracı iterek kaldığı noktadan kurtarmaya çalışıyor. Saatlerimiz sıfır iki on beşi gösteriyor. Halen Bahçeşehir Yolu Caddesi üzerindeyiz. Buradaki manzarada herhangi değişen bir durum yok. Gördüğünüz üzere bu cadde üzerinde onlarca araç mahsur kalmış durumda. Geçmiş olsun, yolda mı kaldınız?
Sağ olasın. Vallahi yolda kaldık abi. Öğlen üçten beri yoldayız. Malof'un oradan burası on beş kilometre bile değil. Gece üç olacak, on iki saattir buradayız. Otobüs kalmış burada. İçinde insanlar var. iki yüz tane araba aşağıda var. yüz tane araba yukarıda var. Yani millet mağdur. Aç kalanlar var. Dükkanlar kapalı. Kimse bir şey alamıyor. Buradayız yani. Tuzlama araçları aşağıda kalmış, önleri kapalı diye. Önde bir çalışma yok, bir faaliyet yok. Bakalım nasıl olacak.
Saatler gece yarısını geçeli çok oldu. Ancak yolda bir İ E T T otobüsünü görüyorsunuz. İçerisinde halen yolcular var. Otobüs karla kaplı yolda mahsur kalmış ve içerideki vatandaşlar halen evlerine gidebilmek için bekliyorlar. Saatlerimiz sıfır üçe gelmek üzere. Bahçeşehir Esenyurt yolu üzerindeyiz. Burada kar küreme araçlarının yolu açabilmek için çalışması devam ediyor.
Bahçeşehir Esenyurt yolunun bu noktasında araçlar ağır da olsa ilerleyebiliyor. Diğer yöne baktığımızda ise manzara çok farklı. Zira o yönde yüzlerce araç durmuş durumda. Tem otoyolu üzerinde Tahtakale Mahallesi mevkiindeyiz. Hemen altımızda Türkiye'nin en önemli yollarından biri olan Tem otoyolu var. Saat sıfır üç on beş. Tem otoyolunda her iki yönde araçlar kontak kapatmış durumda.